Son dakika transfer haberlerine göre iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda birinci transfer ve tescil döneminin sona ermesine sayılı saatler kala Fenerbahçe çalışmalarını hız verdi. Sarı lacivertliler orta saha için Everton'dan Andre Gomes'i düşünürken İngiliz basını ödeneceği bonservis bedelini duyurdu. İşte detaylar. Öncelikli olarak videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız. Transfer döneminin adından söz ettiren Fenerbahçe çalışmalarına hız verdi. Sarı lacivertliler transfere son günlere girilirken orta saha için takviyeye gaz bastı. Bu doğrultuda Kanarya'nın gündemine gelen son isim ise Everton'da kariyerini sürdüren Andre Gomes olmuştu. İngiliz basını transferle ilgili flash bir iddiayı ortaya attı. İşte detaylar. Team Talk'ın haberine göre Everton otuz yaşındaki Portekiz oyuncuyu Fenerbahçe'ye satmaya hazırlanıyor. İki kulüp arasında görüşmelere sona geldiği ve transferin beş milyon pound'a yaklaşık beş nokta sekiz milyon euroya bittiği yazıldı. Everton teknik direktörü oyuncunun ayrılmasından mutluluk duyacağını haberini detaylara yer aldı. Andre Gomes geçtiğimiz sezon Lig bir ekiplerinden Lille'de kiralık olarak forma giydi. Portekizli yıldız bu süreçte yirmi yedi maça çıkarken üç gol iki asistlik performans gösterdi. bin yedi yüz on sekiz dakika süre aldı. Andre Gomes otuz Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Portekiz'in Portekiz'in Vila Nova de Gaia kentinde dünyaya geldi. Futbola Porto altyapısında başladı. Sırasıyla Boavista ve Benfica altyapılarında forma giydi. iki bin on iki yazında Benfica'nın A takımına yükseldi. iki bin on beş yaşında Valencia'ya yirmi milyon euroya transfer oldu. Sadece bir yıl sonra otuz yedi milyon euroya Barcelona'nın yolunu tuttu. iki bin on sekiz yazında iki nokta yirmi beş milyon euroya Everton'a kiralanan Portekiz oyuncunun bonservisi iki bin on dokuz yazında İngiliz ekibince yirmi beş milyon euroya, yirmi beş milyon euroya alındı. Gelecek sezon sözleşmesi bitecek otuz yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise on altı milyon euro. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Görüşmek üzere.